İşte liderler.
Kalitenize ve markanıza güveniyorsanız bizi arayın.
İrtibat telefon 0539 249 74 75 0342 215 15 19.
Markada liderler.
İnşaatta liderler.
Sanayide liderler.
Gayrimenkulde liderler.
Üretimde liderler.
Farkınızı ve markanızı dünyayla paylaşmak istiyorsanız bizi arayın.
Sağlıkta liderler.
Eğitimde liderler.
Tekstilde liderler.
Sivil toplumda liderler.
Damak tadında liderler. Siz başarının sırrını bize anlatın.
Biz de dünyayla paylaşalım. İşinde lider olanlar bizi arayın. İrtibat telefon 0539 249 74 75 0342 215 15 19.
Mutlaka bu işin hani yaptıran kişinin güvenliği açısından da hastane ortamlarında ve sağlıkçılar tarafından yapılmasında fayda var. Hani bu işi yaptıracakların buna dikkat etmesini özellikle rica ediyorum.
Başarının tek sırrı vardır: dürüstlük. Ne olursa olsun hayatta kazanacağın tek nokta dürüstlüktür. Başka hiçbir şey değil. İnsan eğer sen kendine saygı duyuyorsan bütün insanlara saygı duyuyorsun demek.
2500 koyunumuz burada mevcut. Kurbana Gaziantep halkımıza hazır.
Geçen yıl, ondan önceki yıl çok yüksekti fiyatlar. Üretici biraz para kazanamadı. Zarar edenler çok oldu. Ama bu yıl biraz yem fiyatları biraz aşağı çekildiği için üreticide de bir sıkıntı yok bu dönem.
Şimdiden ayırtırır, bakımını biz kendimiz yaparız. Fiyat sabitlenir. Bayramdan bir gün, iki gün önce de gelir adam tartar, isterse götürür, isterse burada kesimini yaptırır. Öyle bir hizmetimiz de var.
Ya gelirler dükkanımıza, istedikleri koyunu beğenirler veya biz seçeriz, keseriz, paket paket pay halinde paketleriz. Ondan sonra teslim ederiz.
Az sonra.
Ya gelirler dükkanımıza, istedikleri koyunu beğenirler veya biz seçeriz, keseriz, paket paket pay halinde paketleriz. Ondan sonra teslim ederiz.
Az sonra.
Gaziantep Olay TV'de yayınlanan İşte Liderler programına lider bir ismi aldık. Bu defa gerçekten lider bir ismi aldık. Lider Kasap'ın yanındayız. Firma sahibi Mehmet Bey var yanımızda. Merhabalar Mehmet.
Merhabalar.
Mehmet Bey, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Mehmet Lider. Adaklı ve kurbanlık kesim işi yapıyorum. Koyunlarımızı yetiştirip kendimiz halka, insanla arz ediyoruz.
Peki ne zamandan beri kasaplık işiyle uğraşıyorsunuz Mehmet Bey?
Ben 15 senedir bu mesleği yapıyorum.
Bir koyunu gördüğünüzde tüm özelliklerini anlayabiliyorsunuz sanırım.
Evet, tabii canım. Bak, hemen baktığımda anlarız nasıl bir koyun randımanlı, etli olduğunu, iyi olduğunu, sağlıklı olduğunu, rahatsız olduğunda tedavisini yapabiliyoruz.
Peki Gaziantep'lilere nasıl bir hizmet sunuyorsunuz? Adaklık koyunu seçiyorlar. Nasıl bir hizmet vermektesiniz?
Ya gelirler dükkanımıza, istedikleri koyunu beğenirler veya biz seçeriz, keseriz, paket paket pay halinde paketleriz. Ondan sonra teslim ederiz. Veya gelmezler, telefon açarlar. Telefondan sipariş ederler bize, derler 50 kilo, 60 kilo bir koyun. Biz ona göre seçeriz güzelinden. Keser, yeniden paket eder, evine götürürüz veya iş yerine veya bağa, nereye isterlerse götürürüz.
Kendiniz üretiyorsunuz, kendi kasabınızda kestiriyorsunuz, pay ediyorsunuz ve kendi aracınıza adresi.
Kendi aracımızla adrese götürüyoruz, ücret almıyoruz. Kesinlikle bir ücret yok. Kesime ve götürmeye, nakliyata bir ücretimiz yok.
Hangi cins koyunlar bulunmakta size Mehmet Bey?
Antep halli, Van beyazı, Birecik kuzusu, Adıyaman, hepsinden bulunuyor. Her bütçeye göre koyunlarımız vardır.
Antep'in damak tadına en çok hangi cins hitap ediyor?
Vallahi bizim Antepler hepsi Antep hallerine gidiyor. Başka hiçbir şeye bakmıyor.
Özelliği ne Antep Hali'nin?
Kuyruğunun ufak olması, etinin biraz yumuşak olması. Onun başka bir şeyi, özelliği yok. Sadece kuyruğunun ufak olması.
Bir koyun kurban edilmek için kaç yaşında olması lazım? Eti hangi yaşta daha güzel olur?
Kurban olması için bir yaşını geçmesi lazım. Bir yaşından sonra eti güzel olur. Yani 6 aylıktan sonra adaklık olur, bir yaşından sonra kurbanlık olur.
Siz röportaj öncesinde de şehir dışından ve yurt dışından telefonda bizi arıyorlar dediniz. Nasıl bir hizmet veriyorsunuz?
Ya, arıyorlar bizi, şehir dışından olsun, yurt dışından olsun arıyorlar. Diyorlar bize bir koyun kes, götürüp kesiyoruz, bir bağışlıyoruz bir yere. Bu aşevleri, Kur'an kursları, öğrenci yurtlarına gibi yerlere bırakıp oradan makbuz alıyoruz. Eti verdiğimize karşılık makbuz alıp onu da o kişiye faks ediyoruz, gönderiyoruz. Etiniz şuraya verildi diye faks diyoruz.
Yani şehir dışından ve yurt dışından insanlar sizi arıyorlar.
Evet.
Siz kesiyorsunuz koyunu ve sonra o insanların adına vakfa ya da herhangi bir hayır yerine bağışlıyorsunuz.
Kursa, hayır kurumlarına bağışlıyoruz.
Makbuzu da tebliğ ediyorsunuz yeniden.
Makbuzu da faksla gönderiyoruz.
Şu anda talep nasıl? Gaziantep'liler ya da bölgemiz bu sene koyun yiyecekler mi, koyun kesecekler mi? Talep ne yönde?
Talep var şu anda. Her seneki olduğu gibi talebimiz var. Gene biz her zamanki gibi işaretliyoruz. Geliyorlar, gidiyorlar. Yani talep var. Yiyecekler. Bu senede bir olan bir şey Allah için mutlak olur.
Fiyatlar kaçtan gitmekte Mehmet Bey şu anda?
Fiyatlar şu anda 11. Şu anda 11'e gidiyor.
Mehmet Bey, biliyorsunuz ki Başbakanımız ihracatı ve ithalatı durdurduklarını açıkladılar. Bunu kasaplar olarak bu olay sizi nasıl etkiledi?
Ve bizi fazla etkilemedi. Yani bir fiyatlarda fark etti. Yoksa şu anda 10 lira olurdu, 11 lira oldu. Başka bir etkisi yok bize.
Yani çok da etkilemedi diyorsunuz.
Çok etkilemedi.
Peki halkın kendi yerli koyunlarını, kuzularını yemesi yönünde çağrı yapar mısınız? Kaçak koyunlar son zamanda yurda gelmekte. Onların çok da sağlıklı olmadığını duyduk.
Bugün de gazetede de yazıyordu. Hepsine bir hastalık yazdı. Bu Suriye'den gelen filan koyunlarda. Hepsi rahatsızmış.
Kendi malımız dururken biz elin malını niye alalım? Gelsin herkes kendi yetiştirdiğini alsın.
Bizim üreticilerimizin koyunları veteriner kontrolünde büyümekte. Her türlü aşısı gördüğümüz gibi kulak küpeleri takılmak.
Kontrolden geçmektedir, veteriner kontrolünden. Bunların hepsi geçmiştir. Hiçbir sıkıntıları yoktur. Zaten biz bunları seçip alıyoruz. Çünkü biz adak yaptığımız için adak işi, ada öyle yaralı hasta koyun olmaz. Tek tek seçiyoruz biz bunları. Kurban da öyle, kulağı kesik olmayacak, boynuzu kırık olmayacak. Hepsi bunlar tek tek elden geçiyor, seçiliyor.
Peki kesim yeriniz de size ait değil mi?
Evet, kesim yerimiz bize ait. Kesiyoruz elemanlarımızdan.
Kurban Bayramı'nda dini usuller de çok önemli sanırım değil mi Mehmet Bey?
Tabii tabii, vekaletini alacaksın, tekbirini getireceksin. Öyle hemen yatırıp bıçak atmayacaksın. Her şey İslam'ın şartlarına, dinimize göre o şekilde olacak.
Mehmet Bey, son olarak bayram mesajınızı alıp bitirelim. Lider kasap olarak nasıl bir bayram mesajı vermek istersiniz?
Tüm Müslüman aleminin, müşterilerimizin, eşimizin, dostumuzun mübarek Kurban Bayramı mübarekleri.
Çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgi.
Rica ederim.